ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde pan komutunu kullanarak ekranımızı çizgileri yerinden kımıldatmadan, orijinal koordinatlarını bozmadan ekranımızı sağa sola kaydırabiliyoruz. Bu şurada görmüş olduğunuz kaydırma çubuklarının yaptığı görevi daha hızlı hale getirmek için kullanılan bir komut. View tab'i altında Navigate panelinde en üst tarafta bulunan el işareti simgesiyle pan komutunun üzerine tıkladığımızda ekranımıza bir el işareti geliyor ve burada mouse'u boşta salladığımda hiçbir işlem gerçekleşmiyor. Ekranın herhangi bir noktasında mouse'u tuttuğumda UCS ikonu kayboluyor ve mouse'u bırakmadan istediğim yere hareketlendirdiğimde ekranda kaydırma işlemi gerçekleşiyor. Dikkat ediyorsanız burada görmüş olduğunuz scroll barlar da beraberinde hareket ediyor. Ve böylece ekranımda istediğim yerde bir kaydırma işlemi gerçekleştirebiliyorum. Ve çıkmak için ESC tuşuna basmam yeterli veyahut pan komutundayken sağ tuş tıklayıp Exit seçmek de yeterli. Böylece pan komutundan çıkmış oluyoruz. Burada 3 tuşlu mouse kullandığımızda, ortada tekerlek olan scroll'lü mouse'lar kullandığımızda mouse'un orta tuşunu basılı tuttuğumuzda da aynı işlem gerçekleşecektir. Bilirsiniz scroll tuşunu ileri doğru yaklaştırdığınızda, çevirdiğinizde parça size yaklaşır, geri doğru çektiğinizde uzaklaşır. Buna zoom komutu diyoruz. Bunu ayrıca inceleyeceğiz. Buradaki tekerlek üzerine basılı tuttuğunuzda o da bir tuş işlevi görür. Bu tuşa basılı tuttuğunuzda pan komutu tekrar devreye girecektir ve ekranımızı istediğimiz yere kaydırabileceğiz. Pan komutunun ayrıca bir de pan to point komutu özelliği var. Burada da herhangi bir noktadan bir noktaya kaydırma işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Mesela şuradan tutup şöyle bir çektiğimizde bu tıkladığımız iki nokta kadar noktadan noktaya kaydırma işlemi de gerçekleştirebiliyor. Yani şurada el işaretiyle yapacağımız işlemi pan point komutunu kullanarak iki nokta arasında kaydırma işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Pan komutunu ayrıca komut satırına P yazıp enterlayarak da devreye alabiliyoruz eğer scroll'den yararlanamıyorsak veyahut da dediğim gibi tekrar scroll üzerine basılı tutarak bu kaydırma işlemini gerçekleştirebiliriz. Bu dersimizde pan komutundan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.